Değerli Reyhanlılı hemşerilerim, Reyhanlı ünlü düşünür Cemil Meriç'in memleketidir. Bizleri sizlerle buluşmamıza vesile kılan Cemil Meriç'in doğduğu ve yaşadığı bu evde herkes gibi değil, insanın kendisi gibi yaşaması gerektiğini öğütlemiş bir kültürün mirasçılarıyız. Kalbim Reyhanlı için atıyor ve bu şehre olan sevgimle dolup taşıyor. Reyhanlı'nın sokaklarında dolaştıkça hemşerilerimin gözlerinde bu şehrin geçmişte yaşadığı ve gelecekte olabilecek umutlarını görebiliyorum. Ancak bu umutları yeşerterek Reyhanlı'nın potansiyelini ortaya çıkartmak için birlikte çalışmalıyız. Bugün bir kez daha Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakı Reyhanlı Belediye Başkan aday adayı olduğumu ilan etmekten büyük bir onur ve gurur duyuyorum. Reyhanlı tarihi, kültürel ve coğrafi zenginlikleriyle Hatay'ın en güzel ilçelerinden biridir. Maalesef son yıllarda yaşanan terör saldırıları, göç sorunu, altyapı eksiklikleri ve ekonomik sıkıntılar nedeniyle hak ettiği hizmeti alamamıştır. Reyhanlı'nın bu sorunlarını çözmek, ilçemizi hak ettiği refah ve huzura kavuşturabilmek için aday adayı oldum. Milliyetçi Hareket Partisi olarak 2023 Türkiye vizyonunu ortaya koyduk. Bu vizyon Türkiye'nin 100. yılında dünyanın en güçlü ve saygın ülkelerinden biri olmasını hedefliyor. Bu vizyonun bir parçası olarak yerel yönetimlerin önemine inanıyoruz. Yerel yönetimler halkın talep ve beklentilerini en iyi bilen, en hızlı ve etkin şekilde çözüm üretebilen kurumlardır. Bu nedenle yerel yönetimleri güçlendirmek, demokratik katılımı arttırmak, şeffaf ve hesap verebilir bir yönetim anlayışı benimsemek istiyoruz. Reyhanlı'nın kalkınması için ilçemizin potansiyelini harekete geçireceğim. Tarım, hayvancılık, ticaret, turizm gibi alanlarda yatırım ve istihdam olanakları yaratacağım. Altyapı, ulaşım, sağlık, eğitim, kültür, spor gibi hizmetleri en üst seviyeye çıkartacağım. Reyhanlı'nın tarihi ve kültürel mirasını koruyacak, tanıtacak ve geliştireceğim. Hiç kuşku yok ki genel seçimlerde elde edilen demokratik başarıyı yerel yönetimlerde perçinlemek, Türk ve Türkiye yüzyılı yürüyüşüne ivme kazandırmak boynumuzun borcudur. Gayret bizden, tevfik Allah'tan. ReyhanlıİçinBirlikte, devletin yanında, milletin emrinde, Milliyetçi Hareket'in öncüsünde, aziz milletim seninle, Cumhur İttifakı'yla güçlü Türkiye. Reyhanlı için hep birlikte.